Selamünaleyküm cümleten hayırlı geceler. Saatler 2.23 oldu. Bursa çalışmanı bitirdik. 9 koşuluk program var Bursa'da. Bugün Ankara'da birinci altlarda ait 3 tekimizde başarılı oldu. 2 teki direkt vermiştik. Bir tanesini de tek atabileceğimizi söylemiştik. Çok tuttuğumuzu. 3 de başarılı oldu. Tutturan abilerimiz olmuş. Güzel günlerde harcasınlar inşallah. Bizim yani cazip bulduğumuz atlarda oldu. Mesela Kocaeli Stormy'yi falan önermiştim ama maalesef yanına da Sıralı Volontana ve For You Dabak'ı da vermek zorunda kalıyoruz. Stormy'yi önerirken işi biraz daha garanti almak için. Bunu neden söyledim? Öncelikle Metin abime teşekkür ediyorum buradan. Çok güzel eleştirisinden dolayı. Yani böyle seviyeli insanlara gerçekten ihtiyacımız var. Ben her zaman söylüyordum böyle eleştirilere kapalı bir insanım diye ama Metin abi gibi bir eleştiri yapıyorsanız her zaman açığım. Gerçekten öncelikle bol şans dileyip gayet saygılı, karşısındakinin bir insan olduğunu bilerek, kelimelerini seçerek çok güzel bir eleştiri yapmış. Tabii ben derdimi burada anlatacağım da bu size cevap vereceğim bir şekilde. Ben de saygılı şekilde. Öncelikle kendisine teşekkür etmek istedim burada video aracılığıyla. Kendisine teşekkür etmek istedim. Bu şekilde böyle konuşan insanlar inşallah abi sen bulursun yarın altılıyı. Şans yanında olsun. Yani her aya 4-5 at öneriyorsun kardeşim. Yani yeri geliyor 800-900'ü buluyor şablon gibisinden bir eleştiride bulunmuş. Evet doğru, haklısın abi. Ben şablon zor olduğu günlerde gerçekten bunu yapıyorum. Yani programın zor olduğunu düşündüğüm günlerde gerçekten çok böyle abarttığımız oluyor ki özellikle söylüyorum mümkünse 5'li oynayın diye. Çünkü gerçekten işin içine çıkılamadığı zamanlar oluyor. Ben aslına bakarsanız genelde 20-30 liralık öneriler sunan bir insandım bu video yayıncılığına başladığımda. Ama işte herkes sizin gibi anlayış değil. Bazı dinleyiciler bizi bu hale getirdi. Ben her aya bir tane iki tane at öneriyordum. Bilemedim 3 tane at öneriyordum. 6 koşudan 3'ünü 4'ünü doğru tahmin ediyordum. Öteki gün kalkıp burada bana olur olmaz laflar ediyorlardı. Ya diyordum 20-30 lirayla ne bekliyorsunuz? Yani üstünü tamamlayacaksınız. Anlatamadım derdimi. Bu sefer biraz yüklenmeye başladık. Yani eleştiriye karşılık verelim diye. Ki ben her zaman söylerim. Hiçbir yorumcunun, benim değil, hiçbir yorumcunun şablonunu oynamayın. Çok yanlış yaparsınız. Mesela bugün Süpertaş koçtan çıktı. Ben kaldım. İlk koçta, birinci koçta Ankara'da. Ben onu düşünüyordum gelmesini. Yanında iki tane at önermiştim. Çıkınca kaldım. Yani akşamdan verilen şablonda kesinlikle başarılı oranı çok düşüktür. Aşırı düşüktür. Yani başarı oranı çok düşüktür akşamdan verilen şablonda. O yüzden bunlara dikkat edin. Sadece ben değil, hiçbir yorumcunun şablonu direkt oynamayın. Bir de benim dezavantajım var. Mesela bu canlı yayın yapan kanallar var. 3 yorumcu çıkıyorlar. Her biri kendi yorumunu yapıyor. Bir tane sürpriz getirdikleri zaman orayı kesip Twitter'da paylaşıyorlar. Biz bunu vermiştik diye.
Ben bunu yapamıyorum. Reklamını da yapmıyorum kendim. Reklamı sevmiyorum açıkçası. Bugün Stormly kimde vardı mesela? Çok kişi vermemiştir Stormly'yi. Veya her daim herkes tek vermiştir. Ben ta en arkalara attım, burayı kapatın dedim. Ki orası patladı. Tam benim kapatacağım atla patladı. Hatta ben bile yani kapatmasam o atı yazmayacaktım. Düşündüğün zaman. Ben o atın gelemeyeceğini düşünüyordum. Bu benim bakış açımdı. Baktığın zaman. Önemli olan burada bizden ne aldınız? Yani bu adam ya her daim ya çok geride plan atmış. Demek ki tutmuyor. Ben burayı çok at yazayım. Veya işte şu atı adam tek verdi. Ben orada başka at diyordum ama bunu da düşünüyor demek ki. Yani benim tekim atma ama oraya onu da yaz. Başka yerden biraz kısmaya çalış. Bu şekilde şablon kurarak gerçekten sözümü yanlış anlamayın. Eğer ki bu bizi dinledikten sonra kuponu alıp yazan vatandaş gerçekten bir şey bilmiyorsa kupon tutturmak çok zor. İmkansız yani. Mutlaka bir şeyler katmanız gerekiyor. Kendi düşüncenizi süslemeler yapmanız gerekiyor. Ben 4 at öneririm, 5 at öneririm. İçinden bazı güvendiklerinizi üzerinden geçeceksiniz. Harbiden de ulan mantıklı bu at bak gözüme kaçmıştı. Bunu ekleyeyim deyip yok öteki olmaz ben onun yanına ben bunu daha çok tutuyorum deyip kendi tuttuğunuz atı eklerseniz o şablonu düzgün kurduğunuzda başarıya ulaşmak bence de çok daha kolay. Bugün 3 tek oturduğunda birinci altılıyı alamayanlar vardır mesela baktığımız zaman. Evet, bir de şöyle söyleyeyim, çizgi altı önerilerimiz oluyor. Çizgi altı önerisi de şundan dolayı veriyorum. Bazı arkadaşlar bazı ayakları indiriyorlar. Bunu ben de yapıyorum. Büyük kupon yaptığımda bazı ayakları indiriyorum. Yani tutmadığın atları da bazen yazmanız gerekiyor. Bazı ayakları indiriyorum. Hangi ayağı indireceğinizi bilmediğim için ve hangi ayağı daha çok at yazacağınızı benim önceden kestiremediğim için bazı ayaklara bunların dışına çıkarsa bunlar da şanslı, ben bunları da tutuyorum babında çizgi altı isimler öneriyorum. Evet, çok fazla uzatmayalım sözü. 9 koşu program var. Abone olup beğendiysek ben bugün kendi şehrimizin hipodromunda koşulacak olan Bursa yarışları ile ilgili önerilerimi sunmaya başlayayım. Birinci koşu saat 14'te start alacak. Şartlı 5 dişilere ait 4 ve yukarı Araplar 1900 metre kum pistte koşulacak bu koşu. 3 safkanı biraz daha ön plan çıkartacağım. Bunlar grubun kaliteli isimleri. Bugün Muhammed Mir Bilgin deklarisi start alacak olan 2 numara Canım Çıtır. Son çim yarışından sonra tekrar kum piste dönüyor. Zor kazanan bir isim. Zaten koşu kazanma karakteri böyle zayıf olmasaydı bu grupta tek olarak bile değerlendirebilirdim ki koşu kazanma karakterinin zayıf olması bir atlar için çok büyük dezavantaj. O yüzden sadece favori Hansen önermekle kaldım. Daha sonra yine 4 numaralı Selda Hanım grubun kaliteli ismi Vedat Demir'le artık 12. kez bir araya gelecekler. Son 10 koşusunda sadece bir kez kazandı. 8 günlük bir arayla geliyor. Tabii bu bir dezavantaj ama yine de burada şans vermek gerekiyor. Bunun dışında 6 numaralı Balmelda. Ekürüs Oyemer'le beraber. Balmelda muhtemelen ön tarafta çok fazla rahatsız edilmez. O Ekürüs için koşuyu süratlendirmek istediğinde kendisi için de ekstradan bir şans da oluşturabilir bana göre. Nevzat Avcı ile 3. kez bir yere gelecek bu isim. Mutlaka şans verilmesi lazım. 2, 4, 6 benim biraz daha ön plan çıkarttığım isimler. Burada çekindiğim iki isim var. 5 numaralı 3 Güzel eğer koşu sürate binerse diğer ekürlerden de ön tarafa gelmek isteyen olursa.
5 numara 3 güzel ve 1 numaralı Havzalı'dan da çekindiğimi belirtebilirim. 2, 4, 6 bende biraz daha ön planda. 5 ve 1 numaralı safkanlardan da biraz çekindiğimi belirtebilirim burada. İkinci koşu Maiden 2 yaş İngilizler 1300 metre çim pistte koşulacak bu koşu. Yarın burada AGF olarak 2 numara Kaan Paşa çıkacaktır ama ben Kaan Paşa'nın sonlarda durmasına çok etkileniyorum. Yani sonlara gelince at bir şekilde duruyor. Artık böyle yürümeye başlıyor. O yüzden biraz geri plana atmak istedim ben bu ismi. İlk koşusunda muhtemelen dilini yuttu diye düşünüyorum. Çünkü çok güzel koşuyordu. 8 numaralı Stockton Slap'tan bahsediyorum. Çok güzel koşuyordu. İyi gidiyordu. Sonlarda ne olduysa birden durdu ve sonuncu olarak tamamladı koşuyu. Bugün dil bağı takısı almış. Kulakla koşmuştu. Bugün dil bağı takısı almış. Çalışmaları muhteşem. Ekürüsü High Volume de var. Çalışmaları muhteşem bu Stockton Slap'ın. Bence Halit Gökçe ile burada mutlaka bir şans verelim bu isme. <clears throat> Burada iki kurt ekürüsü var ayrıca. Kemal Kurt ve Ahmet Kurt'a ait. Hem antrenör ekürüsü hem de sadece sahip değişik ama akraba ekürüleri var. 7 numaralı Selis'te rakip olarak ilk önereceğim isim olacak. Daha sonra 3 numaralı Kandıra Bey Oğuz Eren'le 3. kez bir yere gelecek. 2 defa kumda koştu. Çime kesin de yatkın anne tarafından baktığım zaman, baba tarafından özür dilerim. Baktığım zaman Kuloğlu temsilcisi. Kuloğlu da Çim'in grup 1 isimlerinden bir tanesi. Daha sonra 2 numara Kaan Paşa ile de burayı sağlama alabiliriz. 8, 7, 3, 2 benim burada ön plana çıkarttığım isimler oldu. Üçüncü koşu handikap 16 bir koşu. 3 yaşlı İngilizlere ait bir 2000 metre kum pistte koşulacak. Yarın muhtemelen Mahakali çıkıp sürat yapıp basıp kaçmaya çalışacaktır bana göre. Koşuyu bu şekilde sert bir tempo ile götürüp bitirmeye çalışacaktır. Ulu Bey'i zaten yarın önüne atanmayı seviyor Ulu Bey biliyorsunuz. Artık takip ismimiz birçok kez bu isimden bahsetmiştik. Kazandığı günde bize tekti zaten. 6 numara Yeni Miraç da ön taraflara yakın gidecektir muhtemelen. Prens Halo'da çok fazla bunlara avans vereceğini de düşünmüyorum açıkçası. Ama burada grupta son 3 yarışında hatta son 5 yarışında 4'ünü kazanan Prens Halo'nun ben bu formuyla bu grubu da geride bırakmasını bekliyorum. Birinci altılar dahilinde ve 7'li plase için 1 numara Prens Halo'yu bana göre tek olarak değerlendirebiliriz. 2'de 2 yaptığı Apransi Berkan Gökçe ile birlikte 1 numaralı Prens Halo birinci altılar dahilinde ve 7'li plase için güvenebileceğimiz bir tek olabilir. İnşallah bizi yanıltmaz. Bir de şuna karşıyım. Çok affedersiniz. Ben videomu paylaştıktan sonra dediğim gibi sabaha kadar uyumuyorum zaten. Eşimi işe yollamak için onu bekliyorum sabaha kadar.
Bu arada YouTube'u açıyorum. Diğer yorumcular ne demiş diye onu dinliyorum. Ben şuna karşıyım. Yani bugün bir ablamızın başına gelmiş. Bazı yorumcular dimdirek tek, banko tek geçilmez, şöyledir böyledir falan filan yapıyor. Ben buna karşıyım. Ben tek versem bile ben bu atın gelebileceğini düşünüyorum. İşte veya ben buna bugün güveniyorum filan gibisinden konuşuyorum. Banko tek geçilmez diye bir at yok. Nasıl gelmeyecek at yoksa geçilmeyecek at da yoktur at yarışında. Geçen de söyledim vallahi geçirirler hiç affetmezler. O yüzden böyle çok fazla yorumculara inanmayın. Ben kendim yorumcu olmama rağmen bunu söylüyorum. Çok fazla inanmayın. Gerçekten kendi düşünceniz çok daha değerli. Gelmeyecek at da yok. Geçilmeyecek at da yok. Yorumcuların da sizden bir tık fazla bileceği pek bir şey yok yani açıkçası. Şurada sadece yaptığımız çalışmalardan takı değişiklikleri, çalışmaların görüntüleri falan filan ekstra çalışmalarımızda bir şeyler çıkartmaya çalışıyoruz. Bunun dışında gerçekten en değerli fikirler, en değerli düşünceler kendi düşünceleriniz. Direkt şablon alıp hiçbir yorumcunun şablonunu oynamayın. Bu benim size tavsiyemdir. Evet, dördüncü koşu, ikinci altılı ganyan bu koşuyla beraber start alacak. Handikap 21, 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre çim pistte koşulacak bu koşu. Ben burada 6 numaralı The Rebel Knight'la başlayacağım. Bir beğeni atalım eğer bu at gelirse bak. Para yaptırır bu at gelirse. Beğeni unutanlar varsa bir beğeni atsın burada. Bugün Mustafa Çiçek deklaresi var bu isimde. Son 5.liği ben çok beğendim bu ismin. Şöyle açtığım zaman o gün 1507, bugün 1400 aslında biraz daha işine gelir. 1.28.74 ile biten koşuyu 1.29.26 ile bitirdi. Yani yarım saniye bir farkla bitirdi Vector'un kazandığı koşuyu. Yalnız şöyle bir şey söyleyeyim. Hangi attı tam aklımda değil ama bir tane at son virajda bayağı bir önde duruyor bunun. Onu orada o gün Tugay Alıcı da sağından mı geçsem içine mi girsem biraz ikilemde kalmış galiba. Orada biraz zaman kaybetmiş ataklarına kalkmakta. Net olarak ben bunu gördüm. Atağa başlamakta orada biraz zaman kaybetmiş. Şimdi bugün koşu gidişat nasıl olacak? Bana göre FM Hawk basıp gidecek. Melina Hanım yakın takip edecek. İsterseniz bana göre süratlenecek bir koşu olacak. Ya bu süratlenen koşu bence The Rebel Knight'ın işine gelecektir. Mustafa Çiçek de üzerine binmiş bugün. Ben dikkat edelim diyorum The Rebel Knight'a. Ben ilk sıradan burada Favorensen önereceğim sizlere. 3 numaralı FM Hawk tabi grubun kaliteli ismi. Çıkıp bitirebilir. Normal sonuçtur. 7 numara King Bora son koşusunu önerimizdi. Buranın bombasını yaparsa King Bora yapar demiştim ve bugün koşuyu kazanmayı başarmıştı. Bugün favori çıkıyor. 3. sıradan yine şans verelim. 4 numara Likaki'ye de dikkat edeceğim. Nevzat Avcı 3. kez bir yere geliyor ki son çim yarışını kazanmıştı. Ondan önce hep kum koşuyor. Çime çıktığında da güzel koşular bizi bekliyor. Likaki'ye de bir çarpı atmakta burada fayda var. 6, 3, 7, 4 ayrımsız şekilde ben bu 4 ismi burada tutuyorum.
5. koşu handikap 14, 4 ve yukarı Araplar 2200 metre çim pistte koşulacak bu koşu. 10 numara Şehzade son ikinciliğinde kaftanın arkasından satış koşusunda bir ikincilik elde etmişti. Formunu bulduğunu düşünüyorum. Tabi satış koşusuna kayıt olduğuna göre sorunları vardır muhakkak. Burada birçok ismin yine <coughs> pardon sorunları var zaten. Bugün herhangi bir sıkıntı yaşamazsa 10 numara Şehzade'nin burada koşuyu kazanması bence çok normal bir sonuç. Bunun dışında 13 numaralı Akhenaton İsmail Dinar'la ikinci kez bir araya geliyor. Son 5. olduğu koşuyu ben çok beğendim. Hatta bir eyvah yakacak mı biz dedim. Kısa vadeli koşuda Bayanur o gün yakmıştı biz sağ olsun. Yürek Star çok ağır bir favoriydi. Ekürisi Rak ayrı çıkmıştı. Biz orada Adem Peris'li yıkıp yanlış hata yapıp Bayanur'u atlamıştık. Aslında 3. bir atı yazmakta da fayda var böyle koşularda. Ama Akhenaton da o gün bence çok güzel koştu yani. Bana göre şu grupta yapabileceği en iyi koşuyu yaptı ve geride bıraktı. Hatta Aksuan'da Aksuan gel saldı. Sonlarda tabii ağır kilosunun etkisi bir de stil rakiplerden dolayı ama ben o koşusunu çok beğendim Akhenaton'un. Mutlaka kuponlarda bulunsun ki bugün 51,5 kilo çok daha farklı bir koşu izlettirebiliriz. Zenginoğlu baba, Zenginoğlu biliyorsunuz bu Antepler zamanında falan çok koşuyordu. Tamerinoğlu, Odinan onlarla falan A grubu Araplarda. Evet, 13 numara Akhenaton dedikten sonra 7 numara Tatlı Çağ. Bu Tatlı Çağ'a dikkat edelim. Son 4 koşusu 0 çekmiş. Bu isme bugün dikkat edelim. Bu ismin ufaktan bir takı değişikliği de vardı. Bugün kapalı gözlük takısı alacak. Bu isim. Hangi koşusuydu? Şurada Tatlı Çağ 1500 metre mesafede 10. olduğu koşuyu 1 saniyelik farkla 10. olduğunu görüyoruz. Diğerlerinde bazı kötü, kötü koştu koşular da var ama bugün takı değişikliği ekstra bir avantaj sağlayabilir bu isme. Uzayan mesafeye çıkıyor bugün. Dikkat edelim. 7 numara Tatlı Çağ'da. Daha sonra 2 numaralı Arısan grubun kaliteli ismi, son sıraya attım. Hem kilosu hem yaşından dolayı ama grubun en kaliteli ismi olduğunu net şekilde söyleyebilirim. 10, 13, 7 ve 2 benim buradaki değerlendirmem. 6. koşu ilk altılıyı burada sonlandıracağız. Kısa vade 7 Özkan Yıldız koşusu. 3 yaşlı İngilizler 1300 metre kum pistte koşulacak. İki safkan arasında geçmesini beklediğim bir koşu. Muhtemelen 4 numara Hejut'la 5 numara Dublin River koşu liderini alacaktır. Hüseyin Şimşek liderliği almayı sever böyle. İzmir'den gelen bir Hejut var. Dublin River şart 4'ten meydana veda eden bir isim. İleride potansiyeli bir isim olacağı belli ama şu an için bilmiyorum bu gruba gücü yeter mi? Süratli bir koşu bizi bekliyor. 2 numaralı Prince of Dancer'ın start problemi var. Ama startta kalsa da başarılı koşular sergiliyor diyebiliriz net olarak. Wild Dancer da son koşusunu Gazi koşmuştu değil mi bu isim?
Gazi koşusu koşmuştu. Başarılı olamadığı için pisti tabii ki. Bugün kum piste geri dönüyor. 1 numaralı White Dancer ve 2 numaralı Prince of Dancer arasında en az hata yapan bu antrenör ekürlerin arasında en az hata yapanın ben koşuyu kazanmasını bekliyorum. 1-2 arasında bir koşu öngörebiliriz. Birinci altılıyı sonlandırdık. 7. koşuda ikinci altılı ganyan devam ediyor. Şartlı 3 bir koşu. 3 ve yukarı İngilizler 1400 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Yine 4 ismi ön plan çıkartacağım ki bunlardan ilki bana göre net olarak 7 numara Şen Akyüz olacak. Nurettin Şen'in 36. kez bindiği Gıyasettin Şen'e ait kendi isimleri bunlar. Ya bu Şen Akyüz'ü yakından görseniz gerçekten bazen böyle pırıl pırıl muhteşem görüntüsü olan bir at bana göre. Bursa'da koştuğu için yakından görme imkanımız oluyor. Ama koşularda bir şekilde yapmıyor. Yani koşu kazanma karakteri bir şekilde zayıf bu isim. Bugün çalışmalarındaki dereceleri ne kadar doğru bilmiyorum. Bazı atlar çok ekstra çalışmış. Şöyle getireyim. 1'i 1 yapmış. Yani 23-6 rahatla bitirmiş burayı. Baktığım zaman eğer bu çalışmayla doğru yazıldıysa uçup gelmesi lazım. Ben dereceye pek bakmıyorum da genelde görüntüsüne bakıyorum. Mesela Medicane 1000'i 1.13 1.01 1.25 bunu İstanbul sentetik pistte yapsa açık koşuya kaydederler. Muhtemelen yanlış da yazılmış olabilir. Bilmiyorum. 270 günlük arası var onda. Ben Şen Akyüz'le başlayacağım net olarak. Yine de sadece çalışmadaki dereceleri değil. Benim için dereceler önemli değil. Ben görüntüsüne bakıyorum atın çalışmalarında. 7 numara Şen Akyüz benim burada ilk sıradan önereceğim isim olacak. Daha sonra 6 numara Soner Bey kalitesiyle beraber 29 günlük ideal bir aradan geliyor. Sıkıntılarından dolayı bu tür gruplarda koşuyor. Zaten yoksa daha üst gruplarda koşacak bir isim bu. 2 numaralı Flash Best ve 1 numaralı Çayır Ağası da bu iki isme rakip gördüğüm isimler olacak. 7, 6, 2 ve 1 benim buradaki değerlendirmem. Çay içmiyoruz ondan böyle oluyor. 8. koşu Maiden 2 yaşlı İngilizler 1300 metre çim pistte koşulacak. Ben burada öncelikle iki ismi başlayacağım ki bunlar ilk defa çime çıkacak isimler. Bunlar 2 numaralı Ohio Man, Onur Yıldız da ikinci kez bir araya geliyor ve 7 numara Şans Balonu. Bu iki isim de çimci bir pedigriye sahip olmalarına rağmen ilk kez çim piste çıkacaklar. Kumdaki bu koşularını çime yansıttığı takdirde çimde daha farklı koşup bugün koşuyu kazanan isimler olabilirler. 2 ve 7 numaralı safkanlar bende ilk sıradan şans buldu. 8 numara Şenümit ilk koşusunda ben çok övmüştüm bu atı, 6. oldu. Son iki koşusunda güzel bir ikincilik elde etti aslında. Yarın da koşunun ağır favorisi çıkacaktır. Cardinal Shot'ın arkasından yapmış olduğu bir ikincilik var ki arka grupta Last Lock gibi ismi, o isim de şartlı 5'te falan kaydolmuş bir isim. 9 boyluk farkla geçmeyi başarmıştı. Yarın muhtemelen ağır favori çıkacaktır burada. 3. sıradan şans veriyorum ve 5 numaralı Gravity of Love Mustafa Çiçek'le yine benim son sıradan şans verdiğim isim oldu. 2, 7, 8, 5 benim buradaki değerlendirmem.
Evet, yazdık yazdık, sonraya geldik. Para bitti tabii ki, sonra tek atacağız. Ama beğeni yapalım unutmadan. 9. koşu handikap 14. 4 yaşlı Araplar 1400 metre kum pistte koşulacak bu koşu. Burada bir tek adayım var. İlk rakibi de üzerindeki vatandaş olacak. 3 numara Doruk'un Ayazı. Bence bu gruptan üstün bir isim. Yani bu grupla alakası yok bence bu atın da. İnşallah Çetin Can Polat da böyle düşünüyordur. 7. kez bir araya gelecekler. Henüz kazanamasalar da Doruk'un Ayazı Çetin Can Polat'a rağmen bu koşuyu kazanmasını bekliyorum ben. Ulan KB de buradaymış. <laughs> Çok büyük anılarımız var bizim bu KB ile maalesef. Evet, 3 numaralı Doruk'un Ayazı benim ikinci altlar dahilinde sığınma limanım olacak. Tek olarak bu ismi değerlendireceğim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize bol şanslar, hayırlı geceler diliyorum.